Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün inanılmaz bir patch notlarıyla karşınızdayım. Çok fena şeyler paylaşıldı ve bunların arasında Nurse nerf'ü de var, harita rework'ü de var. Yani var oğlu var. O zaman ilkiyle hemen çok vakit kaybetmeden başlayalım. İlk başta arkadaşlar Survivor'ların aktivite H U D'ı dediğimiz sistem. Bu sistemden daha önceki videomda bahsetmiştim. İşte biri gen yaptığında yanında gen ikonu oluyor. Biri işte totem kırdığında yanında totem ikonu oluyor vesaire. Bu tarz şeyler olacak demiştim. Çünkü Survivor'lar, solo Survivor'lar arasındaki iletişimi kolaylaştırmak istediklerini söylemişlerdi. Yani bunu göstermişlerdi bize. Ve ki mantıklıydı. Survivor'lar solo oynarken oyun çok daha zor oluyordu onlar için. Çok daha sıkıcı, iğrenç bir hal alabiliyordu. Bu yüzden bu sistemin geleceğini şu an resmi olarak tekrardan duyuyoruz. Gelecekte şöyle bir şey yazıyor. Nelerde bu ikonlar olacak? Bundan bahsedeyim. Jeneratör tamir ederken bir ikonunuz olacak. Kapı açarken, heal'larken, yaranızı sararken, yerden kaldırırken kendinizi, yani recover yaparken diyelim. Totem temizlerken, totemi kutsarken, sandık açmaya çalışırken ve bazı spesifik katil aksiyonlarında, ne denir buna? İşte doktorun deliliğinden çıkmaya çalıştığınızda, bir Survivor'ı uyanmaya uyandırmaya çalıştırdığınızda vesaire vesaire. Mesela Pig'in tuzağını çıkartmaya çalıştırdığınızda da muhtemelen bu tarz ikonlar olacak. Bunların hepsi çok güzel. Oyundaki her şeyden neredeyse haberimiz olabilecek bu sayede. Gayet güzel bir buff solo Survivor'a. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu özellikler, yani bu ikonlar sadece Survivor'ların içerisinde gözükecek. Yani katil bunları göremeyecek arkadaşlar. Bunu da not olarak düşelim merak eden varsa eğer. Şöyle bir şey de eklemişler. Artık kurbanlar chase içindeyken de chase'de olduğunu belli edecek bir şey de olacak. Yani chase'de olan Survivor'ı da anlayabileceksiniz arkadaşlar. Bunu da eklemişler. Eskiden biliyorsunuz ki bu sadece takıntılılar için geçerliydi. Yani takıntının etrafındaki çentikler hareket ettiğinde onun chase'de olduğunu anlıyorduk. Ama şimdi herkes için bu olay geçerli olacak arkadaşlar. Bir de yeni bir sağlık durumu eklemişler. Bu da nasıl yani, ne demek bu? Hani normalde sağlıklı olduğumuzda bir durum gözükür. Yaralı olduğumuzda bir resim gözükür ve yere düştüğümüzde bir resim gözükür. Bir de kanca asıldığımızda bir resim gözükür. Ancak artık yere düşmeyle sırta alınmayı farkını anlamak için sırta alındığımızda da ayrı bir resim çıkacakmış. Yani birinin sırtta olduğunu anlayabileceksiniz. Normalde nasıl oluyor? Yerde ikonu gözüküyor. Yani yere düşmüş gibi gözüküyor birinin sırtın, sırtındaysanız da eğer. Artık o şekilde değil, sırtına alındığınızda katilin ayrı bir şekilde gözükecek diğer survivor'lara ki gayet mantıklı, anlayabileceksiniz aldı mı almadı mı yerde mi diye. Çünkü bazen kafa karıştırabiliyordu bu durum. Sıradaki değişikliğimiz yeni Wiggle mekaniği ile ilgili. Daha önceden, yani yeni Wiggle mekaniği dediğim şu an oyunda olan betalar bölümünden yeni Wiggle'ı açtığınızda biliyorsunuz ki artık skill check tutturarak Wiggle yapıyorsunuz. Bu bir bayağı bir süredir bu şekilde zaten.
Bu sistemi uzun bir süre denediler ve artık oyuna getirmeye karar vermişler. Oyuncuların yüzde seksen üçü bu sistemi olumlu bulduğunu, buna alıştığını söylüyorlar. Bu yüzden de yeni sistemi getireceklermiş bu patch'te. Ama sadece böyle değil, bununla ilgili birkaç değişiklik de yapmışlar. İlk öncelikle Greed skill check attığınızda Wiggle'ınızın daha hızlı olma, daha hızlı ilerleme olayını ortadan kaldırmışlar. Gereksiz bir dengesizlik sağladığını düşünüyorlar. Bunun yerine artık Greed skill check attığınızda Wiggle hızınızı arttırmak yerine katili yüzde yirmi daha fazla sarsacaksınız arkadaşlar. Yani bir boil over, default boil over'ınız varmış gibi olacak ve bu sayede killer'ı daha çok sağa sola çarptırabileceksiniz. Aynı zamanda Greed skill check başarı bölgelerinin, yani skill check tutturma yerlerinin boyutunu da belli bir miktar arttırdıklarını söylüyorlar. Yani daha kolay olacakmış tutturması. Good skill check atarsanız da yine katili sarsabileceksiniz ama yüzde elli daha az olacak normale göre. Bu da böyle bir değişiklik olmuş. İkinci değişiklikleri ise Wiggle'da skill check tutturmadığınızda çıkan bir ses var biliyorsunuz ki bu Wiggle ıskalama sesi oyunda. Ama aslında siz skill check'e hiç bakmıyorsunuz, hiç muhatap olmuyorsunuz. Iskalıyormuşsunuz gibi ses veriyor. Bu ses yerine artık daha farklı bir ses koyacaklarmış. Ne gerek var bilmiyorum ama koymuşlar. Yani ne yapalım? Teşekkür ederiz. Üçüncü değişiklikleri ise Decisive Strike ile ilgili. Biliyorsunuz ki Decisive'iniz varsa ve katil sizi sırtına aldıysa Decisive'den hemen sonra skill check çıkabiliyor. Bu da insanların hemen, nasıl desem, böyle hazırlıksız yakalanmasına, skill check'leri ıskalamasına sebep oluyor. Bu yüzden de artık Decisive'den sonra sıfır buçuk saniyelik bir delay olacak skill check çıkması için. Bu sayede daha adapte bir şekilde başlayabileceksiniz skill check tut-, tutturmaya. Evet, Wiggle'la ilgili, Wiggle mekaniği ile ilgili gelecek şeyler bu kadardı arkadaşlar. Şimdi merak ettiğiniz kısma geçelim. Nurse değişikliği, Nurse'e gelen nerfler ve buff geldi mi sanmıyorum ama Nurse'e kesinlikle nerfler geldi. İlk öncelikle şunu diyerek başlayalım. Ben bunu nerflerin birçoğunu mantıklı buluyorum ve zaten onlar da demiş ki Nurse'ün şüphesiz oyundaki en güçlü katil olduğunu biliyoruz demişler ki ben de yani buna muhtemelen hepiniz katılacaksınızdır. En güçlü katil olduğunu düşünüyorum. Bu nerfler haklı mı haksız mı, sizce nasıl olmuş, güzel mi olmuş? Kendi fikirlerinizi siz nasıl nerflerdiniz aşağıda belirtmeyi unutmayın. O zaman başlayalım. İlk gelecek nerfümüz ki en önemli nerflerden biri. Artık sağ tıkıyla ışınlandığınızda vurduğunuz hitler özel atak yerine basic atak olarak sayılacak arkadaşlar. Yani nasıl diyelim bunu? Leatherface'in testeresiyle vurmuşsunuz gibi düşünün. Yani sol tık değil sağ tık olarak vuruyorsunuz gibi düşünün. Böyle sayılacak. Peki bu ne işe yarayacak? Bu nasıl bir nerf derseniz eğer, bu şu demek arkadaşlar. Özel, basic atakla çalışan hiçbir perk özelliğinizde çalışmayacak. Yani şöhret budalası gibi. Yani Noed gibi vesaire. Yani şöhret budalasının çalışmaması demek zaten Nurse'ün en O P özelliklerinden birini, hızlı hızlı haritayı dolaşıp herkese tek atma özelliğini ortadan kaldırmak demek. Çünkü şöhret budalası birini sırtına aldığınızda etrafınızda terör radiusu alanınızdaki kişilere belli bir süreliğine tek atmanızı sağlıyor. Ama artık özellik olarak sayılacağı için sizin ışınlanıp vurmanız, bunu çalıştıramayacaksınız. Bu perk'ü çalıştıramayacaksınız. Yürüyerek oynamanız gerekecek. Bunu da kimse yapmaz zaten. O yüzden şöhret budalası Nurse için bitti diyebiliriz. Çünkü artık sol kliği, pardon sağ kliği özellik olarak sayılıyor. Basic attack olarak sayılmıyor. İkinci değişiklik olarak bu güzel bir buff aslında. Yani buff denmez, güzel bir şey diyelim. Gelen bir rahatlatıcı mekanik. Nurse'ün artık blinkleri dolduğunda ikisinin de ikisi yani full bir şekilde blinklerini doldurduğunda farklı bir ses çıkacakmış. Bu sayede blinklerin dolup dolmadığını rahat bir şekilde anlayacaksınız. Yani sağ, sürekli aşağı bakmanıza gerek yok blinkim doldu mu diye. Bu da güzel bir şey. Ve gene önemli değişikliklerden birine geldik. Nurse'ün add-on'larının neredeyse hepsi değişiyor arkadaşlar. Neredeyse hepsi güzel olan bütün add-on'ları ama hiçbir işe yaramayan kötü add-on'larına da değişiklikler gelmiş. Hepsini burada paylaşmışlar. İki tane paylaşmışlar. Sadece ben şunu söyleyeyim. Değişiklik gelen add-on'larda range add-on'ları da var. Yani mesafe arttırıcı, daha uzağa ışınlanmanızı sağlayan eklentilere de nerf gelmiş. Aynı zamanda recharge, yani özelliğimizi daha hızlı dolmasını sağlayan eklentilere de nerf gelmiş. E, bunları zaten kendileri söylüyor. Şu an için paylaşmamışlar ama. Ki bu gerçekten en önemli nerflerden biri. Çünkü Nurse'ün add-on'ları gerçekten çok güçlü. Bundan bahsetmiştim zaten. Işınlanma, daha uzağa ışınlanma ve recharge, yani recharge hadi çok O P değil de daha uzağa ışınlanma eklentileri işi bayağı güzelleştiriyor Nurse için. Onların nerfleneceğini söylemişler ki bu da onu bayağı zor duruma sokacaktır. Burada paylaşılan iki eklentiden bahsedeyim ben. Biri Bad Man's Last Breath. Bu ne işe yarıyor? Bir Survivor'a blink atağınızda vurduğunuzda, yani ışınlanarak vurduğunuzda Nurse yirmi beş saniyeliğine undetectable, yani tespit edilemez efektine giriyor. Bu efekt kırk beş saniyede bir çalışabilir yazmışlar. Bu bir buff. Önceden bu efekt on altı saniyeliğine çalışıyordu ve altmış saniyede bir kullanılabiliyordu. Bir eklenti buff'ı, yani bunu kullanmaya teşvik etmek istiyorlar. E, güzel olmuş. Tabi diğer eklentiler nerflenmese bunların yüzüne bakmayız ama onlar muhtemelen kötü bir hale gelecek. Yani çok kullanamayacağız. Generous Last Breath'e de bir değişiklik gelmiş. Bu da bir yere ışınlandıktan sonra özellik tuşumuza basarsak anında önceki yere gelmemize, yani ilk ışınlandığımız noktaya gelmemizi sağlıyor. Bu eklentiyi birçoğunuz bilmiyor olabilir çünkü hiç kullanılmıyor arkadaşlar. Buna peki nasıl değişiklik gelmiş derseniz eğer, artık ileri ışınlandığımızda ve özellik tuşuna basıp eski noktamıza geri geldiğimizde bütün blinklerimiz de dolacak. Yani güzel bir şey olacak. Geri ışınlanacağız. Blinklerimizi dolacağız. O kaybettiğimiz iki blink anında dolacak. E bu da farklı bir oynanış, farklı bir taktik katabilir oyunculara. Bu yüzden de güzel diyelim ve geçelim. Aşağıda da şu an, yani daha doğrusu ekranda gördüğünüz Nurse'ün nerflenecek bütün eklentileri arkadaşlar. Dediğim gibi aralarında range'den recharge'a kadar, pembe add-on'larına kadar her şey var. Umarım bazı eklentileri güzel olur ki nerflenen eklentilerin yerine takacak güzel bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Nurse hakkında da şu an için bahsedeceğim şeyler bu kadar. Evet, sıradaki değişikliğimiz şövalye değişikliği. Şövalyeye bufflar gelmiş arkadaşlar. İlk değişikliğimiz katil muhafızlara yol yaparken kurbanlara gözüken bir orb vardı arkadaşlar. Bu orb artık mesafe ile küçülecek. Yol on metreden uzun olduğunda tamamen kaybolacak.
Bu değişiklik muhafız aktif olmadan kurbanların kaçmasını zorlayacak. Yani daha önceden kaçamayacaklar kolay kolay. İkinci değişiklik ise on metreden uzun bir yol yaptığınızda şövalye birkaç saniyeliğine haste efekti alacak. Yani hız efekti alacak. Yol ne kadar uzun olursa hız efekti o kadar uzun sürecek. Bu özellik kullanıldıktan sonra kurbanlara daha hızlı yetişebilmenizi sağlamak amacıyla gelmiş. Üçüncü değişiklik ise muhafızlar artık yerini gördükleri kurbanın yanına yolun uzunluğuna göre daha hızlı gidebilecek ve kovalamacayı başlatabilecekler. Not olarak da şunu söyleyeyim, sadece on metreden uzun yollar bundan faydalanabilecek, haberiniz olsun. Gardiyanlar jeneratör tekmelediğinde jeneratör artık yüzde iki buçuk değil yüzde beş gerileyecek arkadaşlar. Bu da jeneratörlere gardiyanlarla vurmak için bir sebep derken şöyle bir ekstra sebep de daha var. Artık tekmeyle çalışılan perkler gardiyanlar için de geçerli olacak ki ben bunun gelmesini gerçekten istiyordum ki mantıklı. Artık mesela Pop Ghost takıyorsunuz, Pop Ghost'unuz aktif. Gardiyanla jeneratöre vurdunuz, Pop Ghost'u vuracak jeneratöre. Bu tarz şeyler çalışacak. Son olarak da özelliğe geçtiğinizde özelliği kullanmak için artık on saniyemiz olacakmış. Bu da bir bug abuse'dan kaynaklı getirilen bir şey. Evet arkadaşlar, sıradaki değişikliğimiz Isle of Crow yani karga yuvası haritası ile ilgili. Bu önceki videonun fotoğrafında da vardı biliyorsunuz ki buraya kesin bir şeyler olacak demiştim ki şu an bir şeyler oluyor. Bu map'i çoğu oyuncu işte rapor etmiş yöneticilere. Bu map'in çok fazla Survivor side olduğunu söylemişler ki yüzde yüz katılıyorum. Map acayip Survivor side. Yani kurban tarafında bir harita. Bu yüzden de buraya değişiklik geliyor. Birazcık nerf geliyor. Katiller için dengeleyici olacak yani. İlk öncelikle map'in koca bir dikdörtgen, uzun bir dikdörtgen olmasından yana map'i kareleştirecekler arkadaşlar. Daha kare bir hale gelecek. Bu sayede katiller haritadaki jeneratörleri daha iyi dolaşabilecek. Ve aynı şekilde bu değişiklik map'in küçülmesine de sebep olacak. Yani normal boyutundan daha küçük bir map olacak ki çok büyük bir map. O yüzden küçülmesi çok mantıklı. Ee, bu sayede katiller için biraz daha rahatlama olabilecek. Çünkü çok sıkıcı ve Survivor side bir haritaydı. Onun dışında yeni spotlar da eklemişler ve görüntülerden bir tanesini göstereyim. Örnek bir spot. E, şu an için başka bir spot paylaşmışlar ama başka yerlerde olabilir. Böyle yerlerde eklemişler gördüğünüz gibi. Güzel olabilir. Güzel duruyor açıkçası. Daha ortama uyumuş yani. Sıradaki değişikliğimiz iki taraf için de güzel bir şey. Artık görevleri oyun içinde görebileceğiz arkadaşlar. Yani siz menüde girip bir tane challenge alıyorsunuz diyelim. Diyoruz ki beş tane totem kır. Challenge bu diyelim. Oyuna giriyorsunuz. iki üç totem kırıyorsunuz. Ulan hatırlamıyorsunuz. Ben şimdi kaç totem kıracaktım? Kaç kaldı? Yaptım mı? Bitirdim mi? Yoksa hala devam ediyor mu görev? Bunu unutabiliyorsunuz. İnsanlık hali. Bu yüzden artık ekranda gördüğünüz gibi oyunda görev çubuğu olacak. Bunu isterseniz ayarlardan kapatabileceksiniz gör-, görmek istemiyorsanız. Ama buradan açık durursa eğer oyuna girdiğinizde sizin görevinizi takip etmeniz daha kolay olacak. Bu da güzel bir erişilebilirlik seçeneği olmuş. Umarım B P dağıtmaya da bir şey gelir yakında diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten B P dağıtmak istiyorum kolay bir şekilde. Gene biraz erişilebilirlik ayarlarıyla oynamışlar. Güzel şeyler gelmiş. Bunu beklediğinizi düşünüyorum. Oyunda biliyorsunuz ki sıraya girdiğimizde hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. O ready tuşuna bastığımızda eğer katilseniz ready tuşuna bastığınızda Survivor için de geçerli bazı şeyler. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ne görev seçebiliyorsunuz ne başka katile geçip B P dağıtabiliyorsunuz.
O an ready verdiğiniz katile sadece B P dağıtabilirsiniz. Yapabileceğiniz tek şey bu. Bunun dışına çıkacaklar artık. Siz oda ararken gidip görev alabileceksiniz. Başka katile gidip B P dağıtabileceksiniz. Sizin seçmediğiniz katile B P dağıtabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Oyuna girdiğinizde tabii ilk seçtiğiniz, ready verdiğiniz katille oyuna girmiş olacaksınız. Ama siz oda ararken menüde istediğiniz gibi gezebileceksiniz. B P dağıtmaya girip, challenge almaya girip takılabileceksiniz ki güzel bir şey. Çünkü bir katil oynarken diğerine B P dağıtamıyoruz. İlla ki öbür katile geçmemiz gerekiyor. Bu da vakit kaybı demektir yani. O yüzden de bu durumu da beğendim. Merciless Killer muhabbetine bir değişiklik gelmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz ki oyunda katil olduğunuzda maç sonucu olarak size bazı şeyler söyler, ranklar verir. Yani bazı, nasıl desem, entity'den sözler gelir diyelim biz ona. İşte acımasız katil, işte nasıl desem, mesela maçı kaybettiğinizde Entity displeased der mesela. Entity tatmin olmadı gibi gibi. Bu tarz şeyler der. Hani Entity aç kaldı. Brutal Killer, Ruthless Killer, Merciless Killer, bu tarz size güzel sözler söyleyebilir veya kötü sözler söyleyebilir. Bunu neye göre aldınız? Eskiden biliyorsunuz ki emblem sistemine göre belirleniyordu. Yani siz bütün emblemleri kırmızı yaparsanız Merciless alıyordunuz. İşte bazıları gold, bazıları kırmızıysa Ruthless alıyordunuz. Çok kötüyse, hiç rank alamadıysanız Entity Hungers alıyorsunuz vesaire. Yani rank sistemine göre belirleniyordu sizin ne aldınız. Bu yüzden de başarım açmak zor oluyor katilde. Çünkü adept başarımları var, hünerli başarımları var. Gidiyorsunuz, dört kişi almanız yetmiyor. Dibine kadar puan kasmanız gerekiyor eğer rankınız yüksekse. Bu yüzden de zor oluyor achievement kasmak, başarım kasmak. Bunu da değiştirmişler artık, daha net bir şey yapmışlar arkadaşlar. sıfır kill alırsanız Entity Hungers oluyor. bir iki kill alırsanız Brutal Killer oluyorsunuz. üç kill alırsanız Ruthless Killer oluyorsunuz. dört kill alırsanız Merciless Killer oluyorsunuz. Ama bunun rankla alakası yok, onu söyleyeyim. Bu sadece o aldığınız sözün değişmesinden bahsediyorum. Yoksa emblem sistemi devam ediyor hala olduğu gibi. Bu da böyle bir değişiklik gerçekten. Ben hepsini yaptım ama yapmayanlar için, sizin için şu an işe yarıyor olabilir. Benim için biraz geç oldu. Bundan sonraki şeyler için işe yarayacak ama. Evet, shardlarla ilgili bir değişikliğimiz var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki daha önceden bir açıklama geldi. Oyundaki Aurixel'li alınabilen kıyafetleri, lisanslı olmayan karakterlerin kıyafetleri bazıları Aurixel'le satılıyordu bildiğiniz gibi. Bunlara artık shardla satmaya başlayacaklarını söylemişlerdi. Ki bazı karakterlere bu muhabbet gelmiş işte. Trapper olsun, Nea olsun, Jake Mac vesaire. Ekranda listesini görüyorsunuz. Bunlara gelmişti. Şimdi tekrardan başka karakterlerin Aurixel'le alınabilen kıyafetleri Shard'la alınabilir olacak tekrardan. Bunlar Clown, Spirit, Ace, Fang olacaklar. Bunlar da bir dahaki patch'te göreceğimiz bir şey. Şimdiden o karakterlerin sevdalıları varsa kıyafetlerini almaya hazır olabilirler Shard'la. Hile ile ilgili bir gelişme var. Şu an gördüğünüz gibi yıldan yıla ne kadar hileci banladıklarını gösteren bir tablo var ekranda. En sonda şu an hala, yani iki bin yirmi ikinin sonunda altmış dört bin kişi banlamışlar. Güzel bir sayı. Çok fazla hileyle karşılaşmıyorum. Karşılaştığımda da çok kötü oluyor ama. Belki de birçoğunu biz görmüyoruz. Belki de çok hile vardır. Emin değilim. Ama bana çok çaktırmıyorlar en azından. Öyle diyebilirim. Evet, bu arada test build'inde, yani bunların hepsini P T B'de görmemiz için de Yarını beklememiz gerektiğini söylüyorlar. Ondan sonra yani o ayın içinde sonlarına doğru e, ana serverda gelmesi planlanıyormuş. Evet, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sizden istediğim Nurse'e gelen nerflerin mantıklı olup olmadığını ve genel olarak güncelleme ile ilgili yorumlarınızı aşağıda belirtmeniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.